Hocam ben basketbolu anlatmak istedim.
Hı hı.
Süresinden ve içinde olan periyotlardan bahsettim hocam.
Çok güzel. Ne yapıyorlar?
Hocam şimdi burada bir tane çocuk var.
Evet.
Çocuk böyle futbolcu olmak istiyor hocam. İlk de atamıyor. Sonradan umudunu kaybetmiyor. Tekrardan atıyor. Sonra next yani hocası onu alıyor takıma. Sonra da şey oluyor hocam.
Hmm.
Futbolcu oluyor.
Bakalım. Bu arada
Hocam siz Beşiktaşlısınız ya, orada bir sürprizim var.
he, bana sürpriz mi yaptın? Çok teşekkür ederim. Çok merak ettim şimdi. Bakalım.
Hı.
Hadi bakalım, göster bize, merak Ne yaptıysan bize şöyle bir tam ekran olarak bir al bakalım. Bir izlet bize. Bir bakalım neler yapmış Ceren.
Hocam.
Hocam ben basketbolla ilgili yaptım. Basketbolla ilgili bir soru sordum hocam.
Burada sadece o hani 12 demişsin ya mesela, o tüm takımı mı kastettin?
Evet hocam.
Halter hocam.
Branşını ele aldın. Kodlama.
Halter.
Halter mi? O gayet bayağı şeyler yapmışsın burada. Evet, gayet güzel.
Hocam daha da yapacaktım da yetmedi hocam.
Hı hı.
Bayağı var.
Görünüyor.
Ben burada futbol spor branşını tanıtmaya çalıştım.
Tamam, güzel, bakalım neler yapmış. Bir izleyelim. Yani hani karşılıklı soru cevap şeklinde yapmışsın. Bir konuşmalar da birbirini takip ediyor. Kurallardan bahsetmişsin futbolla alakalı. Tebrik ederim. Gayet güzel.